Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Şimdi şunu ben şuraya alayım. Kalsın burada. Şurada. Heh. Şurada da olabilir. Mesela şöyle. Heh. Tamam. Yine arkadaşlar sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Bu benim ilk videom. Ve şimdi yapacağız. Şimdi arkadaşlar birlikte video çekiyorum. Ben hemen şu özel dünyayı etkinleştireyim. Öyle. Belki arkadaşlarımı da alırım. Ama ilk önce ben şu özel dünyayı oluşturayım. Şimdi geldik özel dünyaya. Burada PKXD gizemlerini anlatıp gideceğim. Şimdi anlatıyorum. Burada gizli bir şey var. Bunu hemen yapacağım şimdi. Mesela bakın. Burada uçakla uçakla ama gidemiyoruz. Sıkıntı bu. O zaman hangi kostümü alabilirsiniz? Size örnek vereyim. Bu kostümü alabilirsiniz. Sky'ın kostümünü. Bu kostümü alabilirsiniz. Bu kostümle uçabilirsiniz. Hatta böyle gidebilirsiniz. Ama şunun süresi de olsun. Ondan sonra her şeyi size göstereceğim.
Bana göstereceğim.
Şunu hemen şöyle yapıp bakın burada gizli bir yer var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Ne?
Burası bir sinema olabilir. Başka bir şey olabilir. Ya da burası tatlıcı olabilir. Bilmiyorum. Burası var zaten. Şimdi buraların hepsi aynı. Ne olabilir? Yorumlarınıza tahminlerinizi yazın. Bu kadar mı? Hayır. Bu kadar değil. Yanlış yaptım ya. Şimdi
Oyun mu oynuyor?
Başka bir gizemize geçelim. Gizeme geçelim. Söyleyemedim. Şuradan hemen gidelim.
Bakabilir miyim?
Video çekiyorum. Şuradan hemen bakın başka bir gizemimiz. Çıkamadım ya. Burada şimdi biri var. Bu kim derseniz ama yine gidemedim. Bir çare var böyle gitmek. Tamam bakın bu kim derseniz bu admin. Yani bunu ama artık bunun şeylerini de okuyacağım ben size. Şimdi birazdan. Şöyle ben ilk önce kendi kıyafetimi alayım. Noel'i bir daha mahvetmeyecek. Sıfır yer çekiminde yaptığını tekrarlayamayacak. Onu kimsenin bilmediği gibi biliyorum. Flickr bile. Böyle şeyler diyor. Ama bunu kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu admin. Nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum. Başka bir şey de şurada bir bu evde gizli bir gizem var.
Bu gizli gizeme bakalım. Bakın şimdi. Burada gizli bir evde gizemi var. Şu evden şey yaptığımızda burada duvarlara bakınca şöyle bir oda açılıyor. Yani bu sığınak olabilir. Yani her şey olabilir. Her an. Şimdi buradan yatıyorsunuz. Yani şu yatma değil de oturma yavaşısını alıyorsunuz ve böyle oka ihtiyacınız var. Oka olmayanlar yapamıyor. Aha, geldik gizli yere. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kapı var. Gitmeyeceğim çünkü oyunum donuyor. Ama eğer gidecekseniz gidemiyorsunuz.
Video çekiyoruz.
Ama şimdi burada eğer bu evi aldıysanız yani burada gidebiliyorsunuz.
Gelmiyor. Hı? İstiyorsan sen kal, ben giderim.
Dışında da bir tane yer var. Bak burada araç kullanılamaz diyor ama böyle gidebilirsiniz.
İstiyorsan ben de onu da giyeyim.
Ben gidemeyeceğim.
Giyinmiyorsun.
Çünkü şey yapmam lazım.
Ha?
Özel dünya açmam lazım. Özel dünya açıp bina açmam lazım. Çünkü buradan o zaman çıkamam. Şimdi bu kadardı videomuz. Ben hemen kapanış yapacağım. Sonra bitecek zaten. Ben bunu zaten sonra yayınlayacağım YouTube'a. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için takip etmeyi unutmayın ve bay bay.